Selam millet, ben Pede, bugün sizlerle Survival Games oynayacağız. Survival Games Süper yetmiş iki adlı map'teyiz ve craftrise'ındayiz. Bugün konumuz açtığınız gibi yeni bilgisayar, yeni sistem hakkında olacak. İlerleyen dakikalarda ondan bahsedeceğim ve <laughs> nice ya. Mouse'u artık değişmem lazım ya. Batı'nın da benim de mouse şu an yarrağı yemiş şekilde. Adam akıllı oynayamıyoruz bir türlü. En azından kendimizi bir savunacak balta çıkarttık. Yavaştan gireceğim konuma çünkü oyuncu yok fazla. Craftrise'dayım yine. Çünkü Minemen'de o da yoktu. Ve birazcık craftrise takılalım ya. Ne olur en kötü. En kötü sinir krizi geçiririz oyunda. Fazla da bir şey olmaz. Lan nerede bizim gittiğimiz yer lan? Ha, bura. Olta için sırf girdim buraya. Double chest var, belki olta çıkar. Yavaştan girişeyim o zaman. Yani olta da çıktı. Arkadaşlar sistem dizmem biraz uzun sürdü hesaplamamdan. Çünkü kur farkı sürekli değişip durdu, sürekli değişip durdu veya da almak istediğim kart tükendi falan filan derken sistemi güzel, başarılı bir şekilde aldık, kurduk. En son aldığım sistem, bundan bir önceki sistemi Batı'nın yine aynı dönemde, aynı ay içerisinde almıştık. Yine aynı şekilde oldu, yine aynı dönemde aldık. Böyle bir ekstra gereksiz bilgi. Özelliklerden bahsetmek gerekirse yalnız güzel item çıktı ha. Tam bir Diamond Sword yapacağım direkt. Ee, ekran kartı olarak R X altı bin altı yüz var. İşlemci Ryzen beş beş bin beş yüz A M D bir sistem kurdum. Ee, üç bin iki yüz megahertz, e, on altı gigabayt RAM'im var. Anakartım, oğlum bak mouse'a bak ne kadar sıkıntı. Anakartım Gigabyte B dört yüz elli M K. Oh shit, ikili takım is coming. Onun dışında M iki S S D'm var, beş yüz gigabayt. Ee, başka bir terabayt hard diskim var. Sen öldün. Ölmemiş. O da olur.
Ölmüyordu. İnat ediyordu. Lan bu ne yapıyor lan burada? Adam takılarak dodge'ladı oku ya. Bu arada sesim kötü geliyor, kusura bakmayın. Ayar çekemedim hala mikrofona. <laughs> Arkadaşını sattın, öldü. Yavşak. Şöyle bir envanter düzeni taktiği şey yapayım mı? Bak oğlum niye çalışmıyor lan bu? Hı? Hiç sıkıntı oluyor. Daha demin Valorant'ta bir otuz kırk vurduk amına koyayım. Neyse, M iki S S D'm var dediğim gibi. beş yüz gigabayt markası hatırlamıyorum da güzel bir marka almıştım. elli yedi blok. Hemen şunları bir alayım. Gerçi ihtiyacım yok hiçbir şeye ya. Yak. Yak anasını. otuz blok. Geldi mi lan? Gelmiş vallahi. Ke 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 nispede. Ender Pearl varmış. Güzel, alalım hemen. Envanterim de Batı'nın <laughs> envanteri gibi oldu ya. Her video çocuğa laf ediyorum. En son envanter de benim gibi oldu. Onun gibi oldu. Benim gibi oldu ne ya? Konuşamıyorum da. İşten çıktım geldim. İki el Valorant attım. Sonra bir Minecraft videosu çekeyim. Bu konuyu bekletiyorum çünkü. Zaten fark etmişsiniz yeni bilgisayara geçtiğimi. Hem akıcılıktan dolayı iki yüz kırk F P S'e aldım videoları hem de F P S'ten dolayı. Ee, başka bir şey kaldı mı lan sayacak? Kasam hala aynı. Power, Power'ım da aynı. Bir monitörü değiştim. Asus yüz kırk dört hertz monitör aldım normalde. Daha yüksek seviye bir monitör alacaktım. Fakat dediğim gibi kur değiştiği için sürekli istediğim, e, siz istediğim monitörü de alamadım. Onun dışında başka bir şey almadım herhalde ya. Aynen, başka ne kaldı ki? Öyle güzel bir sistem oldu. Gayet istediğim oyunları oynatıyor akıcı şekilde. Öyle bakalım. Ee, nerede bu adam? Setini göremiyorum da. Nick'i ve skininden anladığım kadarıyla iyi oynuyor. <laughs> Nasıl tespit ama? Bunu da keselim, videomuzu bitirelim. Umarım kayıt almıştır. Daha deminden. Bak benim shift'e basmıyor. Onu fark ettim. Ha, şu an çalıştı. Kaç okum var? yirmi üç. İyi oynamıyormuş ya. Senin o neye çarptı lan o? O ne alaka lan?
Hmm. Okla başlarsın, okla bitiririz kardeş. Evet arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bundan sonra daha düzenli video yapmaya çalışacağım. Normalde bir haftada bir ya da bir ayda bir ya da iki ayda bir geliyordu. En az haftada bir ya da iki haftada bir ya da bir haftada iki şeklinde düzelteceğim. Artık hızlı hızlı render atabiliyorum. Sıkıntım olmuyor o konuda. Sadece upload'ım hala aynı. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Konuşamıyorum artık. Kendinize bakın. Bay bay.